Şimdi biz bugün duyu eğitimini konuşurken yedi sistemden bahsedeceğiz. Bu aslında hani bizim bahsettiğimiz sistemlerde değil, demin söyledik. Doktor Can Ayres'in bahsettiği yedi sistem üzerinden günlük hayatımız içerisinde çocukların bu sistemlerinin hem bir farkına varmış olacağız. Çünkü ya ben şunu çok seviyorum, bilmiyorum sana nasıl geliyor. Çocukla bir oyun oynarken bile ya da ona bir katkıda, bir destekte bulunurken, bir becerisini geliştirirken bile neyi yaptığımızın bilincinde olmak bence çok önemli.
Tabii.
Orada bir tefekkür penceresi açılıyor o zaman.
Sadece çocuk değil, ne yaparsak yapalım. Yani ne amaçla yaptığımızı bildiğimiz zaman çok önemli.
Tabii yani hani bilmek, evet. Gelişine değil, annenden babamdan böyle gördüm ben de yapıyorum değil. Yani farkındasın. O an neye hizmet ettiğinin, bunu ne için yaptığının farkındasın. Orada inanılmaz bir tefekkür penceresi açılıyor. Şimdi yedi sistemden bahsedeceğim dediğimde senin aklına hemen mesela gelebilir, dersin ki yani duyu sistemlerini bahsetsek beş diyeceksin yani.
Onu tam söyleyecektim.
Ne? yedi ne?
Beştir yani.
yedi ne?
Altıncı his ve yedinci his.
<laughs> Yedinci his. <laughs> Değil tabii ki. Doktor Can Ayres diyor ki beş değil aslında hissettiğimiz, hayatı algıladığımız ve bizim duyu diyeceğimiz sistem beş değil yedi. İlki diyor vestibüler sistem dediğimiz denge sistemimiz. Yani iç kulakta yer alan ve ne işe yarıyor? İşte yer çekimiyle bağlantılı olarak vücudumuzun alan içerisinde nerede olduğunu, işte hızını, yönünü, hareketini algılamamızı sağlayan ve bizim bununla ilgili bilgi veren sistem. Denge sistemimiz.
Hı hı.
Vestibüler sistem. Bu sistemin gelişmemesi halinde e, az duyarlıysa, yeterince desteklenmediyse, mesela işte demin bahsettiğimiz rahatsızlıklarda bu çok görülür. Sallanma hareketinin fazla olması, etrafında dönme hareketinin fazla olması ya da çok duyarlıysa, gereğinden fazla uyarıldı, çok duyarlı bir hale geldiyse o zaman İnsan bunu durdurmaya çalışıyor, bu sistemi dengede kalabilmek için, o vücut sistemini dengede tutabilmek için. Bu sefer de hareket gerektiren aktiviteleri yapamıyor. Gereğinden fazla böyle durma hareketi gösteriyor.
Hmm.
Yani itidalli orta noktayı bulamama. Bu vestibüler sistemin, hani duyu sistemi olarak nasıl destekleyeceğiz dedik ya çocuklarda. Dengelenmesi ve desteklenmesi hususunda aslında çocuğun çok ihtiyaç duyduğu, bunu belli ettiği ve bizleri de aslında çok yaptığı belki bir hareket gerekiyor. Sistem eğer az alındıysa, sallanma hareketini fazlalaştırıyorsa buradan ne anlayacağız? Demek ki bu denge merkezinin sağlıklı gelişebilmesi için ihtiyacı olan şey sallanmak.
Hmm.
Bebeklikten başla.
Pış.
Ama derler ki işte ha tabii her şeyin de uç noktaları zararlıdır yani sallama meselesinin.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ritmik, itidalli bir sallanmaktan bahsediyoruz. Şimdi çocuğumu, küçük bebeğimi nasıl uyutayım diyen anneler için mesela. Kucağına aldığında, onu pışpışladığında belki o sırada farkında değilsin ama vestibüler sistemine katkıda bulunuyorsun. Bununla ilgili bilimsel bir araştırma var. Bebekliğinde yeterince kucakta o ritmik sallanmayı alan bebeklerde ileride yataktan düşme, çünkü yataktan düşmemek de beyinle ilgili bir şeydir. Neden? Biz uykuda olsak bile şunu biliriz. Yatağın sınırına geldiğinde bununla ilgili bir his vardır seni dengede tutan ve o sınırı hissettirip düşmeni engelleyen şey. Hani mesela kuşlar da dalda uyurlar ama düşmezler diyelim ki. Bir de tek ayak üstünde ama düşmüyor.
Evet.
Niye? İşte bu sistemle alakalıdır. O beynin bir işleyişi.
Hmm.
Eğer bebekliğinde hani uyku eğitiminde şimdi deniyor ya, koy yatağına uyusun. Yeterince pışpışlanmadıysa, yeterince o kucaktaki ritmik sallanma halini almadıysa işte ileride bu sınırını fark edemeyen, çünkü vestibüler sistemde ne diyorduk? Vücudumuzun alan içerisinde nerede olduğu hissi. Bunu besliyoruz. O küçük bir bebeği pışpışlamak.
Çok önemli, evet.
Aslında Allah-u Teala insanın bu ihtiyacını da bildiği için sistemin böyle gelişeceğini. Bak anne karnında bile anne hareketteyken bebek sürekli sallanıyor. Suyun içinde olmasına hikmeti bile belki bu değil mi? Su içinde sürekli harekette bebek anne karnında. Doğduğunda anne kucağına alıyor, o pışpışlıyor ve pışpışlamayı bize biri öğretmiyor bile. Annelik içgüdüsüyle yaptığımız şey farkındaysan bu. Biri al ve çocuğun ağladığında pışpışla demiyor bize. Ama içgüdüsel olarak ona yöneliyoruz. Eğer ekstra bir bilgiyle kendimizi durdurmuyorsak. Biraz daha büyük çocuklarda ve çocuğun parka gittiğinde ilk koştuğu şey de salıncak. Öyle değil mi?
Evet.
Gidiyor ve çocuk sallanmak istiyor. Şimdi ben bu bilgileri aldıktan sonra çocuğunu parka götüren bir anne olarak bakın şunu çok iyi içimde hissediyorum. Her meva salıncağa koştuğunda genelde salıncak anneler için oh durdu oturdu neyse koşuşmuyor, ben de burada rahatım, iki iterim falan. Aslında orada beynine yaptığın yatırımı fark edebilirsen çocuğu salıncakta sallamak bile bir tefekküre dönüşüyor.
Ya. Değil mi?
O yüzden çocuğun bu konudaki yönelimleri, o sallanma ihtiyacı. Bir de annelerin çok sinir olduğu bir şeydir. Küçük çocuklarda bak hepsi vestibüler sistemle ilgili. Yemek yerken çocuklar ne yapar? Sofrada.
Evet.
Dur yavrum dur. Durmasın aslında. Durmasın. O şu an bunu geliştiriyor çünkü. Yani çocuğun sallanma hareketlerine bundan sonra bu gözle bakacağız.
Hmm.
Tabii ki stereotip bu otizmde olduğu gibi böyle hiç çocuk hiçbir şey yapmadan sürekli sallanıyor. Ya da sürekli böyle dönen bir şey izliyor. Ya da sürekli kendi bu, bu hani
Bu anlattığımız şey bu değil.
bu değil. Ya böyle bir şey görüyorsak çocuğumuzda bir uzmana muhakkak ki danışalım. Yani bu normalin dışında bir şey. Ama günlük hayatın içerisinde olan çocuğun salıncağa binme ihtiyacı, evde işte bir şeyi alıp at gibi yapıp kendini ileri geri sallama ihtiyacı ya da işte yemek yerkenki sallanma ihtiyacı vesaire gibi gün içerisinde parça parça olan, yoksa takılmış plak gibi sürekli olan bir sallanmadan bahsetmiyoruz. Bütün bunlar Ayres'in denge sistemi dediği ve duyularda ilk sıraya koyduğu sistemi destekler. İnsanın ileride ne kadar sakar olup olmayacağı, yataktan <laughs> düşüp düşmeyeceği, kendi farkındalığının beden farkı, yani benim bedenim nerede başlıyor, nerede bitiyor, bu alan içerisinde kapladığım alan ne hissinin gelişeceği çok daha ileride uzamsal zekayı destekleyip arabayı park ederken bile neyi bilmen lazım?
Vay be. Ya evet.
İki araç arasına sığacak mısın, sığmayacak mısın?
O bile bununla alakalı yani.
Tabii ki bu, bu temeli buradan yani atılıyor.
Vay be.
Ve mesela giderken kendi şeridimde miyim diye, bak ben de mesela burası belli ki yeterince desteklenmemiş. O yüzden zaten ehliyetim var ama araba kullanmıyorum. Yolda giderken ben sağ koltukta oturuyorum ya. Sen sol koltukta olan kişi olarak iki şeridi de algılayabiliyorsun. Ben sırf kendi tarafımı algılayabiliyorum. Yani bütün bunlar beyinle ilgili şeyler. Hani çok basit gibi gözüküyor. Nasıl görmüyorsun ya işte? Arabayı oraya o araba sığmaz yani.
O yüzden anca motosiklet sığan yere girdin, niye girmedin oraya diyor. <laughs> Nasıl gireyim ya koca araba.
Gerçekten bak bu beyinsel bir işlem ama ve benim için çok zor bir şey. Demek ki yeterince anneciğim <laughs> vestibüler alanımı desteklememişsin bu sistem.
O zaman bak çok güzel bilgiler paylaştık şimdi. Bir, çocuğunuzu güzel. Bir de şimdi o sallanmanın iç kazanımları da var.
Tabii ki.
Mesela anne ile teması sağlıyor.
Tabii ki. Bak koku var.
Koku var.
Dokunma var.
Var. Aynen öyle.
Salladığın sistemi destekledin. E bir yandan boş boş sallamazsın, bir ninni bir bir şey söylersin, işitme var. E, bebek şuradayken anneyi görebiliyor zaten. Allah emzirmeyi öyle boşuna yaratmıyor yani.
Çünkü evet.
Şu mesafeyi görebiliyor. E, yüzünü gördü annesinin. Çünkü beş yaşında görme duyusu tam olarak normal yetişkin haline geliyor. Bak beş yılda. Ama yeni doğan bebeğin görebildiği mesafe annesinin şurasındayken yüzü yani. Düşünebiliyor musun? Görme var. Tam bir işte duyu bütünleme yaşadın. Tam bir duyu bütünleme yaşadın. Bir yandan dokunuyorsun. Şimdi ikinci maddede söylediğimiz o bedensel farkındalığı da geliştiriyorsun. Şimdi onu söyleyeceğiz, o sistemi.
Geliştiriyor. O bakımdan e, bizim o hele hele de ilk altı ayda, yani çocuğun da mutlaka emmesi gerektiği o zamanlarda e, bütün duyuların oluşumu ve kıvamında fıtri olarak desteklenmesi için annenin çocuğuyla birlikte ten teması ve o hafif hareketlerle sallaması çok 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 önemli gelecek hayatında.
Şahane bir şey yani. Sallama hareketi. O yüzden ayakta sallamaya da bak, hani bazen böyle çamur atılıyor. Ay çocuğu ayağında sallayınca beyni travma olabiliyormuş da. Yani tabii ki çocuğunu böyle ha, ay bak asla bu değil.
E, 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 e falan.
Asla bu değil. Çok güzel yaptın şunu. <laughs> Neden biliyor musun? Bak bu gergin uyu artık diyen bir anne. Bundan hiçbir şey çıkmaz. İster kucağında yap bunu, ister sarılıyor.
Bundan ambele çıkar.
Aynen öyle.
<laughs> Çocuk böyle Kendinden geçmiş.
Anneye de iyi Yani ve o çocuk uyumaz da. Anne çünkü yani dövüyor musun çocuğu, pışpışlıyor musun, ne yapıyorsun? Anne mutlaka müşfik, yumuşak, rahat olacak. Her duyu sistemi için bu geçerli, destekleme için. O yüzden tabii ki böyle çocuğun canını çıkarıcasına hadi uyu artık modunda bir sallamak değil ama daha büyük bir çocuğu, çünkü bir yaşından sonra diyelim ki kucağına almadın. Gerçi alabilirsin de yani onda da bir sıkıntı yok da diyelim artık ayakta sallanıyor çocuk. Hafif hafif ayağında böyle o yumuşak geçişi sağlayacak sallama, bir yandan ninni söylüyorsun, bir yandan dokunuyorsun, yine aynı etki. Yine vestibüler sisteme katkıda bulunuyorsun.
Evet. Bak şeyi hatırladım. Bizim Meva altı, yedi, sekizinci aylarında böyle kucağımızda uyuyordu ancak.
Tabii tabii tabii. Ben hala onu şimdi bebek arabasına sallanarak, yine sallanarak uyumayı tercih ediyor. Ben hala onu yatağına koymadan önce kucağıma alıyorum, öpüyorum, kokluyorum, bir ninnimi yani sonlandırmadan o kucağımda da o anne kokusunu alsın ve yatağına geçsin niyetiyle. Bunu yapabilirsin. Bak bir buçuk yaşına geldi yani.
Evet.
Şey değil. Zaten ben sınırları Kur'an'ı çizmeyi çok seviyorum. Çünkü en güvenilir kaynak var mı daha güveniliri?
Hı hı.
Allah-u Teala emzirmenin tam olması için iki yıl dediyse şu sistemlerin, yani çocuğun kucakta desteklenmesi, pışpışlanması, o ten tene temas demek ki sıfır ikide ihtiyaç.
Evet.
Çünkü iki yıl diye orada bir çizgi. Onu sadece emzirmek, bir sütün akışı olarak anlamlandırmamak lazım. Çünkü emzirmede de ten teması var, kucaklaşma var, işte pışpışlama var, pek çok şey var. Emziremiyorsan bile, sütün yoksa bile o hale devam edebilirsin yani. O yüzden bunun sınırını iki yaş olarak düşünebiliriz.
Evet. Duyu organlarımızda ya beş duyu duyabiliyorduk. Biz şimdi altıncısını öğrendik. Denge. E, çok çok önemli.
Denge. Vestibüler sistem.
Velev ki normal e, aslında saydığımızda dengeyi de sayabiliriz.
Aynen öyle.
Zira benim yani işte dört beş sene öncesinde e, işte bu orta kulaktaki denge taşlarının oynaması nedeniyle bir baş dönmesi hadisesi yaşadık.
Tabii.
Yani gerçekten görme kadar, işitme kadar, dokunma kadar, tatma kadar, duymak kadar önemli bir şey.
Tabii ki. Ve hepsini etkiler.
Hepsini etkiliyor, aynen öyle.
Hepsini etkiler. Zaten bak duyu bütünlemeden kasıt nedir biliyor musun? Herhangi bir duyu, şu sayacağımız yedi duyudan herhangi bir duyu olması gerektiği gibi çalışmıyorsa diğer altısını da etkiliyor zaten.
Etkiliyor zaten.
Şimdi sen dengen yoksa işte o vestibüler sistem yeterince iyi olmadı. Diyorum ya sana bak görmemi etkiliyor. O, yani gözümle kararlayamıyorum araba oraya girecek mi girmeyecek mi mesela.
Evet.
Hepsi birbirine etkiliyor. O yüzden hepsinin sağlıklı bir şekilde gelişmesi gerekiyor. Bir denge.